kurdu. Atatürk'ü seviyor musunuz? <laughs> Atatürk sonsuza dek içimizde yaşıyor. İçimizde, i̇çimizde yaşıyor. yaşıyor. <laughs> Ara veriyorum. Yok, yok, yok. Neredeydin? Seni çok merak ettim. Ne yaptın suları? Neden aldın suları? Boğdum. Kim boğulur? Vatikaniyat. Tatlı gülüş pek yarışır Gözleri ömre bedel Ah ne güzel ne güzel Seni sevmek ah ne güzel ne güzel